Told you not to worry,
Evet değerli izleyiciler, közlenmiş biber konservesi için tarifi veriyorum.
but maybe that's a lie.
Kapya biberlerimizi ilk önce ince ince doğruyoruz.
Honey, what's your hurry? Won't you stay inside?
Aynı şekilde önceden doğradığımız yeşil biber, charleston biber
Remember not to get too close to stars. They're never gonna give you love like ours.
ve domateslerimizi soyuyoruz.
Where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely.
Soyulmuş domatesleri
So show me the way home.
ince ince doğruyoruz.
I can't lose another life.
Domateslerimizin hepsini doğradıktan sonra önceden yakmış olduğumuz ateşe, tenceremize önce kapya biber ve domatesi birlikte koyuyoruz. Bir yarım saat 40 dakika kaynadıktan sonra yeşil biberleri koyuyoruz.
The world's a little blurry, but maybe it's my eyes. Friends I've had to bury, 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 bury.
3 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyoruz ve kaynatıyoruz.
They keep me up at night. Said I couldn't love someone, 'cause that might break.
Kaynadıktan sonra tenceremizi ateşin üzerinden alıp kavanozlara dolduruyoruz.
If you're gonna doubt my by mistake. So where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely.
Kavanozların ağzını kapattıktan sonra bir gün boyunca ters çevirip bekletiyoruz.
So tell me you come home.